Like a fool.
kırk altı yaşındaki Temel Yunus Can, O Ses Türkiye'ye Sakarya'dan katılıyor.
Ee, küçük bir kulüp işletiyorum orada. Yaptığım iş bu. Müzikle profesyonel olarak ilgilenmiyorum. Ee, annemin sesi çok güzel. Çocukluğumuzda annemin sesini dinleyerek büyüdük. Ee, kulübümde sanatçılar geliyor, söylüyorlar ama ben ara ara dostlarıma söylüyorum sadece. Şöyle diyeyim, e, sürpriz oldu aslında. Kuzenlerim benim bir videomu yollamışlar. Müziği sevdiğimi, şarkı söylemeyi sevdiğimi de çok bildikleri için bana sürpriz yapmışlar. Ve beni aradınız, beni aradığınız zaman ben çok mutlu oldum. Serüven böyle başladı yani.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi buraya getiren oldu.
Beni buraya getiren kuzenlerim oldu. Sürprizle geldim. Bana sürpriz yaptılar.
Peki haber gelince neler oldu?
Çok mutlu oldum.
Ve artık buradasınız.
Evet.
Başarılar diliyorum size.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Çok heyecanlıyım. O orkestra ile şarkı söylemek benim için mutluluk verici bir şey olacak.
Seninle olamazdım biliyordum. Bile bile yine seni seviyordum. Ne seninle ne de sensiz olmuyordu. Şimdi neden, neden canım bu özlem? Aşığının yanında olamasam da, aşığının sana dokunamasam da, sonsuza dek aşığım, aşığının yanında olamasam da, aşığının sana dokunamasam da, sonsuza dek aşığım, aşığının yanında olamasam da, aşığım sana dokunamasam da, sonsuza dek aşığım.
Aşığım.
Ne güzel bir şarkıdır
Oba.
Benziyor bir de. Bir de benziyor.
bu. Ha?
Abimiz denizci galiba. Çapa burada değil mi?
Evet.
Süper. Kaptan mıyız?
Ee, önce yapıyordum ama şu an kulüp işletiyorum. Ee, Sakarya'nın Karasu ilçesinde.
İsminiz?
İsmim Temel. Temel Can.
Temelcan.
Temel Can.
İsimle meslek de uyuyor tabii.
Can.
Temel ve Sibel Can.
Temel Can.
Temelcan,
Temel Can. Daha ne olsun?
Sibelcan doğru.
Temel Can. <laughs> Ay ne güzel. Hoşuma gitti böyle. Çok güzel bir sesiniz var.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok tok, gür,
Sağ olun.
Buradan da bu vesileyle Fedon'a da sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim.
pırıl pırıl ve buradan evet sevgili Fedon'la sevdik bu şarkıyı.
Çok değerli.
Tabii.
Ama e, Fedon'un dışında e, farklı bir yorumdu. Temel Bey gerçekten tebrik ederim size. Ne güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Temel Can.
Sağ olun.
Yorum çok güzeldi ya hakikaten. Ağzınıza sağlık. Başka neler söylüyorsunuz?
Tanju Okan'dan söylerim.
Ha, onu söyleyeceğim. Tanju Okan sesi geliyor.
Öyle sarhoş olsam ki.
Eser Tanju Okan'ın hastasıdır.
Ciddi mi?
Evet.
Onu bir söyletsek ya biz Tanju Okan'ı.
Tanju Okan'dan mutlaka söyleyelim. Eser için.
Ne güzel olur.
Var mı yani?
Hemen. Ne güzel olur.
Tarık abi anında müdahale eder, olayı çözer.
Her zaman.
Her zaman olduğu gibi.
Ama o kadınımı söylemesin, başka bir şey. Tarık Hocam kadınım değil de başka bir şey var mı?
Bakacağız diyor. Karışma diyor Gökhan.
Halledeceğiz diyor.
Çok iyi.
O an o işaret oydu değil mi?
Halledeceğiz diyor yani.
Aşığım
Yap. Söyle bakayım.
yanında olamazsam da.
Her şey yakışıyor.
İnanılmaz.
Öyle sarhoş olsam ki
Oh be!
bir an seni unutsam, unutsam o günleri, yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki bir an seni unutsam, Unutsam o günleri, yarınları unutsam.
Oo, Sibel'e söylüyor şarkıyı.
Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam. Öyle sarhoş olsam ki bir daha ayılmasam, her şey bir rüya olsa, unutarak uyansam.